Bu videomda size sigara nasıl bırakılmalı, en kolay yolu nedir, bu süreçte neleri kesinlikle yapmamalıyız gibi konulardan bahsedeceğim. Konuşmama başlamadan önce önemli bir ayrıntıya değinmek istiyorum. Ben burada sigaranın zararlarından bahsedip sizi sağlığınızla ilgili kaygılandırarak etkilemeye çalışmayacağım. Sizce bunu yapmama gerek var mı? Ya da daha önemlisi bu sigarayı bırakmanızı sağlayacak mı? Cevap tabii ki hayır. Öyle olsaydı dünya üzerinde hiç kimse sigara içmezdi. Çünkü her yerde, internette, televizyonda, gazetede, radyoda sigaranın zararlarıyla ilgili bilgilere sık sık rastlıyoruz. Sigara paketlerinin üzerinde bile yazıyor artık. Herkes biliyor zararlarını. Bu yöntem işe yarıyor olsaydı çoktan bırakmıştınız sigara içmeyi. Bu yüzden ben bunlardan bahsetmeyeceğim. Size de bu yönteme başvurmamanızı öneriyorum. Bu konuda anlaştıysak gelelim sigaraya neden başladığımız ve devam ettiğimiz konusuna. Bazen ailemizde birileri içtiği için öğreniriz, model alırız onu. Bazen akraba, arkadaş çevresinde alışırız. Bazen büyüdüğümüz, yetişkin olduğumuzu hissetmek için ya da daha karizmatik göründüğümüzü düşündüğümüz için bazen de meraktan başlarız sigaraya. Sonra sigara içmek hayatımızın her yerine bulaşır. Sabah uyanınca, kahvaltıdan önce, çayın yanında, kahveyle birlikte, arkadaşla sohbet ederken, işe mola verdiğimizde, mutlu bir haber aldığımızda, strese girdiğimizde veya can sıkıntısında sigara içme isteği duyarız. Yani sigarayı bize eşlik eden bir dost gibi gittiğimiz her yere götürürüz. Peki burada bir şey fark ettiniz mi? Nikotinden hiç bahsetmedim. Çünkü biz sigaraya ne nikotin ihtiyacından dolayı başladık ne de sadece nikotin ihtiyacından dolayı devam ediyoruz. Zaten öyle olmuş olsaydı bırakmak istediğimizde nikotin bantları, sakızlar her derdimize deva olurdu. Ayrıca sigarayı bıraktıktan sadece üç gün sonra nikotin ihtiyacından doğan fiziksel bağımlılık tamamen sona erer. O zaman madem sorun nikotinin kendisi değil, bizim sorunumuz ne ki sigarayı bırakamıyoruz? Bizim sorunumuz aslında psikolojik bağımlılık. Çünkü sigara içmek bizim için bir süre sonra yaşam stili haline gelir. Hayatımızın her yerinde başka bir anlamla yerini alır az önce bahsettiğim gibi. Bu yüzden sigara bırakmak demek, sigara dumanını içine çekmeyi bırakmak demek değil, yaşam tarzının tamamen değişmesi, sigarasız mutlu bir yaşam sürmeyi öğrenmek demektir. Dolayısıyla sigara bırakırken şunun bilincinde olmamız gerekiyor. Biz yaşam stilimizi değiştiriyoruz ve bu basit bir konu değil. Peki sigara bırakma mevzusunu zorlaştıran şeyler nelerdir? Şimdi size bahsedeceğim beş konuda çok dikkatli olmanız gerekecek.
bir. Sigara bırakma sürecinde yapılacak en büyük hatalardan bir tanesi aşamalı olarak sigara bırakmaya çalışmaktır. Yani azaltarak sigarayı bırakmak. Düşünsene, örneğin günde önceden yirmi tane sigara içiyordun ama zamanla bunu beşe düşürdün. Her bir sigara artık bugün çok daha değerli hale gelmez mi? Yani sen değil sigarayı bırakmak, daha da bağımlı hale gelmez misin? Sigarayı bırakmak azaltmaktan daha zordur. Sigarayı azaltarak bırakanlar var ama azaltanlar azaltarak bırakmadılar, azaltmalarına rağmen bıraktılar. Bu yüzden sigarayı azaltarak bırakmayı denemiyoruz. iki. Sigara yerine başka bir şey koyma ya da elektronik sigara gibi yöntemler deneme. Denersen bağımlılığını bitirmemiş, yer değiştirmiş olursun. üç. Sigarayı birinin hatırı için ya da bir iddia üzerine bırakmaya çalışma. Sadece kendin için bırak. Bu işi özgür iradenle, kendi isteğinle yapman çok önemli. Çünkü karşılaşacağın zorluklarda en çok kendi kararlılığına ihtiyacın olacak. dört. Başkalarından fikir alma. İnsanlara nasıl bıraktıklarını sorma. Herkes bir şey söyler. Konsantrasyonun dağılır, kafan karışır, motivasyonun düşer. Başkalarıyla ilgilenme. Herkesin yaşam tarzı farklıdır, yaşı farklıdır, içtikleri miktar farklıdır. Dolayısıyla onların mücadelesi senden daha farklıdır. Mukayese yapma. Ve son olarak sigara bırakma ile ilgili yanlış inançlar var. Bunlara aldanma. Mesela sigara bırakmak zordur düşüncesi. Hayır, sigara bırakmak zor değildir. Yanlış inançlar ve az önce bahsettiğim yanlış davranışlar sigara bırakmayı zorlaştırır. Ama sigara bırakmanın kendisi zor değildir. Diğer bir yanlış inanç ise gelecekte sigarayı bırakmanın daha kolay olacağı. Hayır, sen bugün sigarayı bırakırken hangi zorluklarla karşılaşıyorsan gelecekte de aynılarını yaşayacaksın. Ya da el alışkanlığım var, dudak tiryakisiyim gibi düşünceler. Hayır, madem el alışkanlığım var, yakma ama parmaklarının arasında tut. Ya da madem dudak tiryakisin, yakma ama dudaklarının arasında tut. Bunlar biraz insanın kendisini kandırması aslında. Ve son hatalı düşünce ise sigara içmeyi seviyorum. Hayır, sigara içmeyi sevmiyorsun. Madem o kadar sevilesi bir şey, çocuğuna ya da en sevdiğin insanlardan bir tanesine sigara ver ve başlamasını sağla. Sevdiğin değil ama sevmediğin bir şey var. O da sigarayı bıraktıktan sonra yaşayacağını düşündüğün olumsuz duygular. Yani sigara içmeyi seviyorum değil, sigara içmediğim hayatı sevmiyorum demelisin. Şimdi yapmaman gerekenleri sıraladıktan sonra sigara bırakmayı en kolay hale getirecek altı maddeden bahsedeceğim. Ama bundan önce kendine ve yapabileceğine inanıp güvenmen gerçekten çok önemli. Belki her saat başı içtiğin sigarayı bırakmak çok zor ve uzak görünüyor olabilir. Ama düşünsene, oruç tutarken uzun otobüs yolculuklarında on iki on üç saat içmiyorsun. Halbuki çok sık içerken böyle durumlarda canın bile çekmiyor. Çünkü beynine emir verdin, artık içmeyeceksin.
Bu yüzden bu işe başlarken beynine emir vermen ve kararlı olman çok önemli. Bu kısmı da hallettikten sonra şimdi söyleyeceğim altı öneriyle birlikte sigaradan tamamen kurtulabilirsin. bir. Bir tarih belirle sigara bırakmak için ve bu zaman aralığında psikolojik olarak kendini hazırla. Sigarasız hayat fikrine yavaş yavaş alıştır kendini. Bu süre çok uzun ya da çok kısa olmasın, on on beş gün yeterli. iki. Bu tarihe kadar sigara içmeye devam et ama sigara keyif ilişkisini bozacak şeyler yap. Mesela kahvaltıdan sonra sigara içmek sana çok keyif veriyorsa kahvaltıdan hemen sonra dişlerini fırçala. Çay ya da kahveyle içmek en sık sigara tükettiğin durumlarsa çay ve kahveyi birazcık azaltabilirsin. Mesela bir danışanım sigara bırakmaya karar verdiğinde oyun oynarken çok fazla sigara içtiğini fark ettiği için oyun oynamaya da ara vermişti bir süre. üç. Bırakma günü geldiğinde kül tablası, sigara paketi gibi sigarayı hatırlatacak her ne varsa ortadan kaldır. Evini temizle, sigara kokusu sinen kıyafetlerini yıka. Evinde ya da arabanda sigara içilmesine kesinlikle müsaade etme. dört. Büyük gün geldiğinde sigarayı bıçak gibi kes ve hayatında sigaraya dair hiçbir şey kalmasın. beş. Sigarayı bıraktıktan sonraki ilk üç gün ile bir hafta çok önemli. Kendini mutsuz, yorgun, boşlukta, aç, gergin hissedeceksin. Sigara krizlerin olacak. Nerede ne zaman en sık içiyorsan en çok o zamanlarda canın sigara içmek isteyecek. Bu zaman diliminde çok zorlanacaksın. Bunu herkes yaşıyor ama unutma, bu duygular geçici, sabırlı olman gerek. Ve bol su içerek vücudundaki toksinleri atmak yaşadığın krizlerin şiddetini de azaltacaktır. altı. Sigarayı bıraktıktan sonraki ilk altı ay yine çok kritik bir dönem. Yani bıraktım artık nasıl olsa başlamam diyerek her ortama dalma. Bu senin irade gücünü zayıflatır. Henüz açık olan bir yaranın kabuk bağlaması için kendine zaman ver ve önlem al. Sigarayı hatırlatacak şeylerden ve çevreden uzak dur. Gerekirse sigara içen yakınlarınla bir süre görüşme. Motivasyonunu düşürecek insanlardan da uzak dur. Sen yine başlarsın, bir taneden bir şey olmaz gibi cümleler kuracaklar. Bu tarz insanlara kulaklarını tıka. Sen ne kadar istemesen de bu insanlar konuşmaya devam edecekler ve senin cesaretini kırmaya çalışacaklar. Tabii eğer yakınlarından içen ve sana destek olabileceğini düşündüğün insanlar varsa onlardan da ricada bulun. Senin çevrende içmesinler, sana destek olmalarını sağla. Ve sana son önerim. Bıraktıktan sonra o ilk sigarayı içme. Canın isteyince, içsem mi diye düşününce kendine sor. Ben bu sigarayı içersem ne kazanırım, içmezsem ne kaybederim? Düşün bakalım. Eski hayatına, o sigara içtiğin günlere tekrar dönmek istiyor musun? Verdiğin bunca mücadeleyi çöpe atmak istiyor musun?
O kadar emek verdin, artık yepyeni bir hayata başladın. Sigaraya ayırdığın bütçeden kurtuldun, sağlığına verdiğin zarardan kurtuldun, o kötü kokusundan kurtuldun. Spor yaparken, koşarken tıkanıyordun, artık rahatsın. Evlisin belki, eşin bu konudan çok şikayetçiydi ama artık sorun kalmadı. Sararmış dişlerinden, ağzındaki o kötü kokudan kurtuldun. Artık yediğin yemeklerden keyif almaya başladın. Kendine verdiğin zarardan vazgeçmişken diğer taraftan çocuğuna ve çevrendeki insanlara kötü örnek olmaktan da vazgeçtin. Sen de çok büyük bir ihtimalle bir başkasının etkisiyle başlamıştın sigaraya ama artık hiç kimseye model olmayacaksın. Tüm bunları düşününce sen harika bir adım attın. Lütfen verdiğin karardan ve mücadeleden vazgeçme. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizin de anlatmamı, destek almayı istediğiniz başka konular varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dilerim.